Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz kuşburnu marmelatı olacak. Aslında bu tarifi çok uzun süre önce çekmiştim ama yayınlamak bugüne nasip oldu. Daha önce hiç yapmadıysanız, ilk kez deneyecekseniz hiç korkmanıza gerek yok. Ben de ilk defa denedim. Tabii denerken annemden yardım aldım. Aklımdayken buradan da anneme tekrar teşekkür etmek istiyorum. Marmelatımızı yaparken çıkan posaları kesinlikle atmıyoruz. Onları da değerlendirerek kuşburnu suyu yapıyoruz. Umarım tarif faydalı olur ve beğenirsiniz. Dilerseniz hemen tarife geçelim. Toplamda üç kilogram kuşburnu kullandım. Kuşburnuyu yıkadıktan sonra düdüklüye koydum. Üzerine gelecek şekilde su ekledim. Düdüklünün kapağını kapattıktan sonra kısık ateşte kırk kırk beş dakika kadar pişirdim. Kullandığım kuşburnu çok kurutulmamıştı. Annemler topladıktan sonra güneşte sadece birkaç gün kuruttular. Tazeyken yaptım da diyebiliriz. Yani çok kurumuş bir kuşburnu değil aslında. Piştikten sonra oldukça yumuşamış olduğunu görüyoruz. Suyunu da çok kaybetmediğini görüyoruz. Bir su bardağı kadar su ekledim üzerine ve elimle eziyorum ilk önce. Elimle iyice ezdikten sonra kevgirden geçireceğim. Kevgirden geçirirken ilk önce çekirdeklerinden arındırmış olacağız. Daha sonra daha ince bir süzgeçten geçirerek tüylerinden kurtulacağız. Mantığı bu aslında. Bana şu an çok susuz geldiği için bir su bardağı su ekledim. Eğer siz çok çok daha katı bir marmelat yapmak istiyorsanız bu suyu eklemeyebilirsiniz tabii ki. Kıvamına göre su miktarını eksiltip artırabilirsiniz. Yani düdüklüde ezerken toplam iki su bardağı su eklemiş oldum. Şimdi büyükçe bir kabın üzerine kevgiri oturttum. Kuşburnudan bir miktar alıp elimle bu şekilde eze eze suyunu çıkarmaya başlıyorum. Bu kısımları biraz hızlandırarak geçeceğim. Ama ayrıntıları da kaçırmanızı istemiyorum. Bakın süzülmeye başladı. Biraz sabır istiyor tabii. Biraz da güç istiyor. Ama tahminimden daha çabuk bitti. İyice suyu süzülene kadar, sıktığınızda suyu çıkmayana kadar bu şekilde yapmanız gerekiyor. Hemen hemen suyu kalmadı diyebilirim. Birazcık daha yapacağım. Şimdi elime bir miktar alıp sıkacağım. Eğer sıktığımda suyu çıkmıyorsa bunları artık kenara alabilirim ve işleme devam edebilirim. Videonun başında da söylediğim gibi bu posayı kesinlikle atmıyoruz. Kenara alıyoruz. Bu posalardan videonun sonunda da göreceğiniz gibi kuşburnu suyu elde edeceğiz. Posayı kenara aldıktan sonra yine kevgirime bir miktar daha kuşburnu alıp aynı işlemi ona da uyguluyorum. Bakın şu an sıktığımda hala suyu çıkıyor. Demek ki bu işlemi biraz daha devam ettirmem gerekiyor.
Artık suyu çıkmadığına göre onu da kenara aldım ve posayı kenara ayırdım. Bu arada çıkan kısmı da size ara ara göstermek istiyorum. Düdüklüde kalan son kuşburnuyu ve içinde kalan suyunu da ekledikten sonra görevi anneme devrediyorum. Daha önce kuşburnu marmelatı hazırlayanlar vardır tabii ki. Ama denemeyenler için söylüyorum. Ben çok keyif aldım yaparken. Umarım sizler de denersiniz. Denerken de keyif alarak yaparsınız. Bunun da artık suyu çıkmadığına göre bu posayı da kenara alabiliriz. Dediğim gibi bu posayı kesinlikle atmıyoruz. Kenarda bekletiyoruz. İşimiz bittikten sonra bunlara tekrar bir işlem daha uygulayıp kuşburnu suyu elde edeceğiz ve afiyetle içeceğiz. Marmelatımızın ilk aşaması tamam. Suyu çıkmış oldu. Şimdi bunu tüylerinden arındırmamız gerekiyor. Evet, yanlış duymadınız. Tüylerinden arındıracağız. Kuşburnunun minik minik tüyleri olur ya. Onlar şu an bunun içinde. Bunu da daha ince bir süzgeçten yardım alarak tüylerinden arındıracağız. Bu işlemi yaparken altına koyacağınız kap kaynatacağınız tencere olabilir. Çünkü bu artık son işlem. Farklı şekillerde de tüylerinden arındırabilirsiniz. Annem bir kepçe yardımıyla yapmayı uygun buldu. Tecrübelerine dayanarak bunun daha pratik, daha e, kolay olduğunu söyledi. Ben de deneyince evet bunun daha kolay olduğunu gördüm. Bakın, suyu bittikçe o tüyler bir süre sonra kepçenin altına yapışacak. Ve siz onları da diğer posa gibi atmayıp kenara alacaksınız. Ayrı bir kaba tabii ki. Bakın, kepçenin altına yapıştı. Artık bunlar tüy kısmı. Onu hemen kenara aldım. Tekrar aynı işlemi uyguluyoruz. Tabii bu kısmı annem yapıyor. Bu şekilde suyuyla tüylerini birbirinden ayırıyoruz. Suyu tencereye akarken tüylü kısım süzgeçte kalacak. Karışık gibi görünüyor mu size bilmiyorum ama aslında videoyu başından sonuna kadar dikkatlice izlerseniz aslında çok kolay olduğunu görürsünüz. İki aşamadan geçirdiğimizi göreceksiniz. İlk aşamada pişiriyoruz. İkinci aşamada önce çekirdeklerinden, daha sonra ince bir süzgeçten geçirerek tüycüklerinden arındırıyoruz ve kaynatıyoruz. Hepsi bu kadar aslında. Elde ettiğimiz çekirdekli ve tüycüklü posalardan da onları atmayarak birazcık su ekleyerek yine kuşburnu suyu elde ediyoruz. Kepçenin altına yapışmaya başladıktan sonra artık görev tamamlanmış demektir. Onu da kenara alabiliriz. Bakın, Burada artık çekirdeklerinden ve tüylerinden arınmış, temizlenmiş, kaynamaya hazır bir kuşburnu marmelatı görüyoruz. Tabii şu an kıvamı çok yoğun değil. Kaynadıkça biraz daha yoğunlaşacak. Tabii ki su gibi değil şu anda da, yine kıvamlı ama kaynadıkça dediğim gibi toz şekeri de ekleyince biraz daha kıvam alacak. Burada da hem tüycüklü hem de çekirdekli posalarımız var. Posaları kenara koyduktan sonra ilk önce tenceredekini kaynamaya bırakıyoruz. Kısık ateşte ara ara karıştırarak ve başından ayrılmayarak kaynamaya başlamasını bekleyeceğiz. Kaynadıktan sonra şekerini ekleyeceğiz. Bakın şu an kaynamaya başladı. Hemen toz şekerini ekliyorum. İsterseniz eklemeye de bilirsiniz. Sade de tüketebilirsiniz ama ben biraz şekerli seviyorum. Toplamda üç su bardağı toz şeker ilave ettim. iki yüz milimlik klasik su bardağı ölçüsüyle. Toz şeker ilave ederken tek seferde ilave etmedim. Bir su bardağı ekledikten sonra karıştırıp tadına baktım. Gerekli gördükçe ilave ettim. Toplamda dediğim gibi üç su bardağı ekledim. Toz şekeri karıştırdığınız zaman biraz, e, kıvamının sulanmış gibi olduğunu göreceksiniz. Ama korkmayın, kaynadıkça katılaşacak, kıvam alacak. Altını kısın. Ben toplamda otuz beş dakika daha kaynattım. Yani toz şekeri ekledikten sonra toplamda otuz otuz beş dakika daha kısık ateşte kaynattım ve kıvamı çok güzel oldu. Soğuyunca kıvamı daha da katılaşacak. Şimdi kavanozlara aktarabiliriz. Kaynarken hemen ocaktan aldığım kuşburnu marmelatını sıcak sıcak tertemiz yıkamış olduğum, kurutmuş olduğum kavanozlara aktarıyorum. Yarım litrelik kavanozlar kullandım. Toplam üç kavanoz kuşburnu marmelatı elde etmiş oldum. Kavanozun kapağını sıkıca kapatarak iki geri bir ileri metoduyla ağzını sıkıca kapatıyorum ve kavanozu ters çeviriyorum. Kavanozların üçünü de bu şekilde ağzını sıkıca kapatarak ters çevireceğim ve soğuyana kadar o şekilde bekleteceğim. Bu şekilde hazırladığımız kuşburnu marmelatlarını ister dışarıda ister buzdolabında dilediğiniz kadar bekletebilirsiniz. Dilediğinizde çıkarıp kapağını açıp tüketebilirsiniz. Sulandırarak da tüketebilirsiniz. Bu şekilde katı kıvamda kahvaltıda da tüketebilirsiniz. Şimdi ben size videonun başında ve ortasında posalarından bahsetmiştim. Onları da atmıyoruz demiştim. Az önce pişirdiğimiz tencerenin içine üç su bardağı su ekleyip tencerenin etrafında kalanları da temizledim ve bunu bir karıştırma kabına aktardım. Tüycüklü olan posayı da bu karıştırma kabına ekleyip karıştırdım.
Şimdi bunu karıştırdıktan sonra tekrar tüylerinden arındırmak için ince bir süzgeçten geçireceğim. Bu çekirdekli olan posayı da önce çekirdeklerinden arındıracağım. Daha sonra yine ince bir süzgeçten geçirerek tüylerinden arındırmış olacağım. İlk önce bunu tüycüklerinden arındıralım. Hemen ince bir süzgeç alıyorum. Kaynatacağım tencereyi kullanacağım. Kepçe yardımıyla tüylerinden arındırarak suyunu süzdüreceğim. Kepçeyle karıştıra karıştıra tüylerinin bir süre sonra kepçeye yapıştığını göreceksiniz. Ve artık kepçeye yapışan tüycükleri çöpe atma zamanı gelmiş demektir. Bakın, bunlar artık işe yaramayacak. İsterseniz bu çıkan tüycükleri bir kez daha sudan geçirebilirsiniz. Ama biz gerek duymadık. Sizin tercihinize bağlı, yapabilirsiniz de yapmayabilirsiniz de. Biz bu çıkan tüycükleri artık çöpe attık. Kalanını da hemen döküyorum. Hızlı hızlı kepçeyle karıştırıyorum. Çıkan bu posayı da kullanmayacağımız için artık çöpe atabiliriz. Bakın, tüycüklü posadan çıkan su bu kadar. Şimdi çekirdekli posaya geçeceğiz. Çekirdekli posayı önce çekirdeklerinden arındırıyoruz. Daha sonra da tüycüklerinden arındırmak için işlem uygulayacağız. Şimdi bu kısım marmelat olmayacağı için bu çekirdekli posaya üç su bardağı su ekledim. Kuşburnu suyumuzun biraz daha bereketli olmasını istiyorum. Kevgirin altına bir karıştırma kabı koydum. Şimdi bu çekirdekli posadan bir miktar alacağım ve elimle eze eze suyunu çıkaracağım. Sıktığımda suyu çıkmayana kadar bu işleme devam edeceğim. Böylece çekirdeklerinden arındırmış olacağız. Tabii bu kısımları annem yapıyor. Canım annem, seni çok seviyorum. Bu çekirdekli posayı artık çöpe atabiliriz. Ve geri kalan çekirdekli posayı da kevgire alıp aynı işlemleri uyguluyorum. Çekirdekli olan posadan çıkan suyumuz da bu. Tabii şu an bu suyun içinde tüycükler de var. Bunu bir işlemden daha geçirip tüycüklerinden arındırmamız gerekiyor. Kaynatacağım tencereyi tekrar aldım. İnce bir süzgeç koydum üstüne. Şimdi bu çekirdekli posadan çıkan suyu, tüycüklü suyu diyeyim, karıştırmayalım diye. Ve bu son işlemimiz bu arada. Bir miktar döküyorum ve kepçeden yardım alarak tüycüklerinden arındırıyorum. Dediğim gibi bu artık son işlemimiz. Kepçeyle hızlı hızlı karıştırarak suyunun tencereye süzülmesini, tüycüklerden arınmasını sağlıyoruz. Karıştırma kabında kalan son suyu da döktüm. Aynı işlemi hızlıca uyguluyorum. Ve tüycükler birazdan kepçeye yapışacak ve onları da çöpe atacağım. Posalardan elde ettiğimiz kuşburnu suyumuz da hazır sayılır. Sadece birazcık kaynatmamız gerekecek ve tabii ki toz şeker ekleyeceğiz. Hemen ocağa alıyorum.
Kısık ateşe alarak kaynamasını bekleyeceğim. Bu arada ara ara karıştırıyoruz. Kaynadıktan sonra toz şekerini ilave edeceğiz. Şu an kaynamaya başladı. iki su bardağı toz şeker ekledim. Siz toz şeker miktarını damak tadınıza göre eksiltip artırabilirsiniz. Kuşburnu suyuna iki su bardağı toz şeker benim için yeterli oldu. Toz şekeri ekledikten sonra toz şeker içinde iyice eriyene kadar karıştıracağım ve ocağın altını kapatacağım. Tabii ki soğumaya bırakacağım. Soğuduktan sonra bir sürahiye aktarıp buzdolabında saklayabilirsiniz. Dilediğinizde çıkarıp tüketebilirsiniz. üç kilogram kuşburnu kullanarak üç kavanoz katı kıvamlı kuşburnu marmelatı ve posalarından da iki kocaman sürahi kuşburnu suyu yapmış olduk. Çok da bereketli olmuş oldu. Önce posalardan elde ettiğimiz kuşburnu suyumuzun kıvamını göstermek istiyorum. Rengi de şahane oldu. Her mevsim keyifle tüketebileceğiniz bir meyve suyu oldu. Hem çok sağlıklı hem de çok lezzetli. Şimdi hemen marmelatın kıvamını da göstermek istiyorum. Marmelatın soğuduktan sonraki kıvamı bu şekilde. Dediğim gibi buzdolabında bekletebilirsiniz. Dilerseniz serin bir yerde dışarıda da bekletebilirsiniz. Kapağını açmadığınız sürece uzun süre bu şekilde kalabilir. Kıvamını görüyorsunuz. Gerçekten tam istediğim kıvamda. Çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Bu hazırladığımız marmelatı isterseniz kahvaltıda böyle katı kıvamlı şekilde, isterseniz sulandırarak meyve suyu şeklinde tüketebilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tarifi faydalı bulduysanız ve beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olarak da bana destek olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.